Aslen Romalı asilzade bir babanın kızı olan Lucy, hayatını fakirlere ve Tanrı'ya adadığı için evlenmeyi reddeden, bu yüzden de dehşetli bir efsanenin konusu olan en meşhur Hristiyan azizelerden biridir. Rivayete göre mavi gözlerine hayran olup kendisiyle evlenmek isteyen ısrarlı zengin talibine gözlerini çıkarıp bir tanesini tepsi içinde göndermek suretiyle gösterdiği protest tavır, Roma Kilisesi tarafından idam cezasına çarptırılmasına yol açar. Alevlerden mucizevi bir şekilde kurtulması üzerine boğazı kılıçla delinerek öldürülür. Hikayesi asırlarca dilden dile aktarılır. Bir Hristiyan şehidi olarak sanat eserlerine ilham verir. Festivallerde ritüellerle yad edilir. Rönesans resimleri de Azize Lucy'nin dokunaklı hikayesinden nasibini alacaktır elbette. Bunlardan biri Azize'ye adanan sunağın bir parçası olan 1505 tarihli bu resimdir. İlk bakışta alevlerin üzerindeki Azize Lucy kompozisyonun kalbine yerleşmiş gibi gözükse de gözlerimizi yakalayan birkaç figür var ki ressamın derdinin Lucy değil de başka bir mesaj olabileceği hissi oluşturuyor. Romalı bir asker kılıcını ateşe verilmiş olan Lucy'nin boğazına saplarken bu sahneyi izleyen sarıklı figürler. Sofia Rose Arjana'nın Batı Tahayyülündeki Müslümanlar adlı kitabından öğreniyoruz ki Rönesans sanatçıları Hristiyan aziz ve azizelerin işkenceye uğramasında, uzuvlarının kesilmesinde veya infaz edilmesinde sıklıkla açık tenli ve sarıklı Türk figürler kullanmışlar. Buna rağmen siyahi Müslümanlara nadiren yer verilmiş. Bu karakter tıpkı atası Kara Sarazen gibi genellikle şeytanla ilişkilendirilen Kara Türktür. Bazı durumlarda Magribi olarak tanımlanır ki bu Müslümanlar için kullanılan umumi bir tabirdir. Siyahi Müslümanlarsa sıklıkla şeytanın resmedildiği sahnelerde çıkar karşımıza. Resmin İstanbul'un fethinden yarım asır kadar sonraya tarihlendiğini düşününce Türklerin bir Hristiyan azizenin şehit edilişinin seyircileri bir anlamda suç ortakları olarak tasvir edilmesine şaşırmamak gerek. Yani adamların büyük bir kuyruk acısı varmış. Yine Arjana'dan alıntılarsak Türklere karşı ön yargılar onların ete bürünmüş iblisler veya şeytanın bir tür seçilmiş destekçileri oldukları, hepsinin cehennemden buraya geldikleri ve oraya gidecekleri yönünde sıklıkla ifade edilen fikirlerde zirveye ulaşmıştır. Hasılı bazen bir resim sadece bir resim değildir. Üçüncü gözünüz açık olsun. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.